Herkese merhaba. Bu videomuzda doğru yanlış şeklindeki soru tipi anlatılacaktır. Öncelikle eğitmen şeklindeki örnek kullanıcımla giriş yapıyorum ve örnek dersime tıklıyorum. Düzenlemeyi aç diyorum ve bulunduğum haftaya ya da hangi haftaya istiyorsanız, şu an 26 Nisan 2 Mayıs haftasındayız. Bir sınav oluşturuyorum. Bu sınavın adına doğru yanlış soru tipi adında bir isim veriyorum. Zamanlama olarak da işte yaklaşık 2 saatlik bir zamanlamada 30 dakikalık bir sınav yaptığımı düşünelim. Kaydedip derse dönüyorum. Şimdi sınavın ayarlarına gittiğimizde sınavı düzenle ve ekleden yeni bir soru eklediğimde çoktan seçmeli ve yazılının yanı sıra doğru yanlışın da geldiğini görüyoruz. Doğru yanlış cevabı doğru ya da yanlış olan sorulardır. Soru 1 diyorum ve mesela buraya şöyle bir soru ekliyorum. Mersin Üniversitesi'nin işte kuruluş yılı 1995'tir diyorum. Şimdi bu yanlış. Çünkü 1992 yılında kurulmuştur. Dolayısıyla ben şimdi geliyorum ve doğru yanıtın yanlış olduğunu ifade ediyorum. Yani bu 1995'tirin cevabı yanlış olmalı. Bunu kaydediyorum. Bir soru daha ekleyelim. Ekleden yeni bir soru diyorum. Doğru yanlış diyorum ve soru 2 diyorum. Atıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum yılı 1881'dir diyorum. Gelelim. Bu doğru ise doğru yanıt doğrudur şeklinde işaretleme yapıyorum ve değişikliği kaydediyorum. Sınava gidiyorum, derse gidiyorum ve düzenlemeyi kapat diyerek bu sınavın oluşmasını sağlıyorum. Peki öğrenci ekranında bu işlem nasıl gözükecektir? Şöyle bakalım. Öğrenci ekranında bu işlem şöyle görünecektir. Bu sınav. Öğrenci diyorum. Giriş yapıyorum. Giriş yapıyorum. Dersine tıklıyorum. Sınava geliyorum. Sınavı uygula diyorum. Uygulamaya başlat diyorum. Bakın Mersin Üniversitesi'nin kuruluş yılı 1995'tir. Birini seçin diyor. Bunun yanlış olduğunu bildiğim için yanlış diyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum yılı 1881'dir. Buna da doğru diyorum. Uygulamayı bitir ve Tümünü gönder ve bitir, tümünü gönder ve bitir diyorum. Öğrencimin vermiş olduğu cevapları bildiğiniz gibi buradan uygulamalardan görebilirim. Şimdi kontrol ediyorum. Bakın öğrenci her birinden 50'şer puan olmak üzere 100 almış. Uygulamasını incelediğimizde Mersin Üniversitesi'nin kuruluş yılı 95'te de yanlış cevabı, yanlış şıkkını işaretleyerek doğru cevap vermiş. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum yılı 1881'dir sorusuna da doğru şıkkını işaretleyerek doğru cevap vermiş oluyor. Böylece örneklemiş oluyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.